Kızdın mı sen? Çok mu kızdın sen? Abla kızdırdı mı seni? Oğlum. Hadi sen bana gel, ona gitme. Aa, bana da mı? Çok ayıp. Ben ne yaptım paşa? Hadi gel. Gel oğlum, gel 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 gel. <laughs> Sen gerçekten dalga geçiyorsun. Hadi gel. Gelmeyeceksin mi? Hadi gel. <laughs> Sen çok tatlısın ya. <laughs> Gitme tamam bir daha ablaya. Tamam mı oğlum? Sen gitme. O sana çok eziyet ediyor. Hadi gel. Hadi gel anneye. Hadi bebeğim. Gelmeyeceksin mi? <laughs> Bana da mı taklit yapıyorsun sen? Tamam. Gel oğlum. İyi tamam, sen bilirsin. Gelmiyor musun? Bak ben gidiyorum ama. İyi tamam, gelme. Hı? <laughs>